Bu şey bir pillager, Türkçe adıyla yağmacı. Oyundaki tek vasıfları köyleri yağmalamak. Ya da öyle mi? Bu videoda pillager'lar hakkında tüm detayları ineceğiz. Hazırsak videoya geçelim. Pillager'lar 12 kalbe sahiptir. Bizden 2 kalp fazla. Oyuncularla ve köylerle düşmandırlar ve onlara saldırıyorlar. Saldırırken arbalet kullanıyorlar. Ve pillager'ları arbaletle öldürdüğünüzde kim başarısız yağmacı başarımını elde edersiniz. Ayrıca pillager'lar köylere benzemesiyle de dikkat çekiyor. Minecraft'ın hikayesinin bir parçası olsa da henüz ne olduğu açıklanmadı. Pillager'lar Pillager Outpost'larda spawnlanabilir. Burada aynı zamanda demir golem ve allayı da bulabilirsiniz. Ayrıca baskınlarda da ortaya çıkabilir. Birazdan değineceğiz. Ve bazen de Ravager'a binen şekilde ortaya çıkıyorlar. Peki bu abide bir şeyler farklı geldi mi? Evet. Kafasında bayrak var. Ve bu outpostlarda, devriyelerde, yani her yerde bulunabilir. Peki o bayrak ne işe yarıyor? Öncelikle bu kaptanı öldürmek size gönüllü sürgün başarımını veriyor. Ve bu bayağı bir havalı. Ama onun yanı sıra kötü kehanet etkisini de veriyor. Ve bu etkiyle köye girerseniz... Peki bir baskın başlattı. Ve bu baskında ekranda gördüğün şekilde oyun moduna göre dalgalar gelecek. Bu baskını yenersen köyün kahramanı efektini alacaksın. Ve köylüler bu şekilde kutlama yaparken görünecek. Ayrıca köyün kahraman etkisi sizin köylerle aranızdaki ticaret dengesini avantaja çevirmenizi bile sağlayabilir. Detaylı bilgi için köylü belgesel videomu da izleyebilirsiniz. Pillager'lar kazanınca ise köydeki tüm köylüler öldürülüyor ve bunlar da böyle bir sevinç yapıyorlar. Mal mal zıplıyorlar işte bu kadar. Yani evet, aşırı uzun bir video olmuş olabilir ama pillager'lar bu zaten. Başta ne demiştim hatırlıyor musunuz? Oyundaki tek vasıfları köyleri yağmalamak. Ya da öyle mi? Evet. Ve artık pillager'lar hakkında her şeyi biliyorsunuz. Başka bir mobla veya bir biyom, yapı tarzında bir şeyle bu seriden gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.